Antalya'nın tarihi ve turistik bölgesi Kaleiçi'nde bulunan turizm esnafı, yaz sezonunun ortasına gelinmesine rağmen turist yokluğundan şikayetçi. Bu yıl adeta sinek avladıklarını ifade eden bölge esnafı, turist sayısının artışını haberlerde izlediklerini ancak bu açıklanan milyonları ifade eden turistlerin Kaleiçi'ne uğramadığını söylüyorlar. Bölge esnafı turist sayısının artmasını dört gözle bekliyor. Bu yıl turist sayısında beklenen artışın henüz gerçekleşmemesi esnafı endişelendiriyor. Birçok acente, işletme sahibi ve restoran işletmecisi ekonomik olarak zor bir dönemden geçtiklerini ifade ederek turizm sezonunun hareketlenmesini beklediklerini dile getiriyor ve Turizm Bakanlığı'ndan destek beklediklerini ifade ediyorlar. Antalya Kaleiçi esnafı önümüzdeki günlerde turizmde bir hareketlilik yaşanmasını ve işlerin açılmasını umut ediyor. Kaleiçi'nde acente sahipleri ve turizm esnafına mikrofonumuzu uzattık.
Kaleiçi Yatçılık Turizm olarak faaliyet göstermekteyiz. Kaleiçi'ndeyiz. İşlerimiz bu sene Halil Bey çok kötü. Sebebini bilmiyorum. Turizmde bu sene para kazanamıyoruz. Çünkü fiyatlarımız falan, kiralarımız yüksek. O yüzden dolayı vergilerimiz, giderlerimiz, eleman masraflarımız çok fazla. Kaleiçi bomboş. Hatta Halil Bey şey yapabilirsiniz, dışarıya gösterebilirsiniz. Geçen senenin yani neredeyse %100 doluluk varsa geçen sene, bu sene %30'luk bir doluluk oranına sahip müşteri portföyü, yani Kaleiçi'nin doluluğu. Genel anlamda komple bütün arkadaşlarla, acentecilerle konuştuğumuz zaman bu sıkıntıları yaşıyoruz. Aynı zamanda gelen müşterilere geçen seneki fiyatların çok çok altında fiyat sunmamıza rağmen inanın çok para yani onu bile müşteriler beğenmiyorlar yani. Örneğin bir işte atıyorum bir Adrasan turu yaptığımız zaman, yapalım dediğimiz zaman, onlara sunduğumuz zaman Adrasan turunu geçen sene biz atıyorum 40 euro satacak, bu sene 30 euro diyoruz. Onu bile beğenmiyor, almıyorlar yani. Biz de daha pazarlık ediyorlar yani. Bizim pas fiyatları falan yüksek olmasına rağmen 5 dolar, 3 dolarla iş yapalım diye uğraşıyoruz. Ona rağmen para kazanamıyoruz şu anda. O kadar çok kötü turizm. Yani bu sene ne yapacağız bilmiyoruz. İnanın yani nasıl bir işin içinden çıkabiliriz, nasıl bir yerlere gidebiliriz bilmiyorum. Devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz bu konularla ilgili. Devlet büyüklerimiz bize destek olursa, aynı zamanda bize yol gösterirlerse onlardan Turizm Bakanlığımızdan özellikle Antalya'ya, özellikle bütün acenteci arkadaşlar da bu konuyla ilgili çok sıkıntılar çekiyorlar şu anda. Biz rızkımızı ve ailemizi geçinebilmemiz için turizmci olarak ayakta kalmamız gerekiyor.
Yani görüntü var, ses yok. Uçaklar geliyor, turistler geliyor. Biraz pahalandık. Aşırı pahalandık. Beklenmedik ölçüde rakamlar yükseldi. Yani bu geçtiğimiz yıllarda gelen müşterilerin fiyatları, aynı fiyatları beklemeleri ve karşılığında iki katı ücretle, üç katı, dört katıyla karşılaşmaları başka ülkelere gitmelerine tercih sebebidir.
Yani işte hayat şartları diyelim. Görünürde pek bir şey yok ama açıkçası. Yani tanıtımlarda, televizyonlarda bilmem kaç milyon milyon uçaklardan bahsediliyor. O uçaklar bizim çarşıya inmiyor sanırım.
Efendim geçen sene daha turizm iyiydi. Bu sene gerçekten çok sıkıntılı. Bu gidişle çok esnaflarımız yani batacak. Genellikle otellerden çok fiyatlar yükseldiğinden dolayı biz şeylerden, turistlerden öğrendiğimiz fiyatlar çok yüksektir. Otellerin fiyatları düşmeleri lazımdır. Onun için müşteri ne alışveriş yapabiliyor ne hiçbir şey de yapabiliyor yani. Kendine bir şey alamıyor. Diyorlar ki bizim Almanya'da, Fransa'da buradan daha ucuzdur. Oraya girip başka ülkelerine de gidiyorlar. Tabii ki tatiller artık Türkiye'ye gelmesini istemiyorlar. O yüzden otelin fiyatları, diğer şeylerin fiyatları hepsi bunların düşmesi lazım. Yoksa esnaflar ayakta kalmaz yani. 17-18 milyon turistlerin de şu anda hiçbir beklentimiz yok. Zaten sezon bitmek üzere. Kiralar yüksek. Acayip kiralarımız yüksektir. Vergidir, elektriği, sudur. Şu anda kendimizi kurtaramıyoruz. Bu şekilde ne eleman parası ödeyebiliyoruz, ne sigortasını ödeyebiliyoruz. Şu anda hiçbir şey de yapamıyoruz. Ancak karnımızı doyurabiliyoruz.